Merhaba arkadaşlar. Bugün Apple MacBook'umuzu nasıl sıfırdan komple sıfırlarız bunu anlatacağım. Yeniden bir macOS işletim, işletim sistemi nasıl kurarız bunu anlatacağım. Bunun için öncelikle internet tarayıcımıza giriyoruz ve buraya Disk Maker X yazıp Enter'da basıyoruz. Evet, diskmakerx nokta com'a tıklıyoruz. Ve burada Download Diskmaker X altı R C, yani bu, e, Sierra ile de uyumlu. Bunu tıklıyoruz ve indiriyoruz. Daha sonra Apple Store'a gidip buraya açılmasını bekliyoruz. Buraya Sierra, yani en güncel sürüm olan Sierra'yı yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Bakın burada macOS Sierra, bunu indir diyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Bunun inmesi yaklaşık bir saat kadar sürer. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sierra indi. Şimdi Diskmaker X'i indirdiğim Diskmaker bu logosunu çift tıklıyoruz. Buradan en son sürüm indirdiğimiz için macOS Sierra var. Bunu seçiyoruz. Burada indirdiğimiz yer var. Application içinde zaten. Bu kopyayı kullan diyoruz. Sonra aşağıdaki bu titreyen şeyi tıklıyoruz. sekiz gigabaytlık bir U S B seçiyoruz. Buradan U S B'mizin ismi bu. Bu diski seç diyoruz. Sil ve diski oluştur diyoruz. Kullanıcı adı ve şifrenizi isteyecek diyor. Tamam diyoruz. Biraz bekliyoruz. Evet, kullanıcı adımızı istiyor. Tamam diyoruz. Biraz bekliyoruz ve Sierra U S B'miz sıfırlamak için oluşturacağımız Sierra U S B'miz oluşturulacak burada. Biraz bekliyoruz ve Sierra için oluşturulacak sıfırlama U S B'miz burada oluşturulacak. Bekliyoruz sadece.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımız bir iki işlem yaptıktan sonra yaklaşık bir beş dakika on dakika arasında bu işlemi halletti. Ee, ve gördüğünüz gibi Sierra e, yükleme e, aracımız oluşturuldu. Burada da e, Sierra U S B'miz hazır bir durumda. Artık ekran kaydı, kaydı artık ekran kaydı yapamayacağım. Ee, dışarıdan e, size e, bu işlemin nasıl devam ettiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, MacBook'umuzun şarjda olduğunu unutmuyoruz. E, U S B'mizi takıyoruz. MacBook'umuz da kapalı. Açma tuşuna basıyoruz. Açma tuşuna basarken alt tuşuna da basılı tutuyoruz. Evet, burada bir atsız var. Bir de Install macosx Sierra var. Burada Install macosx Sierra'yı seçiyoruz. Evet arkadaşlar, geldi. Şimdi burada önemli olan, burada izlencelere tıklıyoruz ve disk izlencesini açıyoruz. Evet, bakın burada bizim Apple S S D'miz var. Bunu sıfırlıyoruz. Sil diyoruz. Evet. Buradaki hiçbir ayara dokunmayın. İsterseniz buranın ismini apple-tr tr nokta com yapayım ve sil diyorum. Evet. Tamamıyla sıfırlamış olduk. Yani sıfırdan bir, e, macOS kuruyoruz. Bununla işimiz bitti. Çıkıyoruz ve sürdüre basıyoruz. Sürdür diyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. Hangisini? Az önce sıfırladığımız diski seçiyoruz. Sürdür diyoruz. Ve yaklaşık on iki dakika kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Biraz bekledik ama değdi. Şimdi bölgemizi seçiyoruz. Türkiye. Şimdi göster dememize gerek yok. Sürdür diyoruz. Klavyemiz Türkçe klavye. Devam diyoruz. Burada isterseniz bir e, wireless şifrenizi girebilirsiniz. Şu anlık istemiyorum. Sürdür diyoruz.
Evet. Hiçbir bilgi aktarma diyorum. Sürdür diyorum. Etkinleştirsin. Sürdür. Kabul ediyorum diyorum. Bir daha onaylıyoruz. Hesap adı T R. Parolayı istediğiniz bir parola oluşturabilirsiniz. Şifreyi de evet. Sürdür diyoruz. Bunu göndermesini istemiyorum. Sürdür diyorum. Siri etkinleştirmesini şu anlık istemiyorum. Gerek yok. Bu MacBook iki bin on bir model olduğu için biraz yavaş. Yani, e, modeliniz yüksekse daha hızlı bu işlemleri halledebilirsiniz. Evet arkadaşlar, temiz, güzel bir kurulum yaptık. İçinde eskiye dair hiçbir şey yok. Zaten hard diskini de sıfırlamıştık. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, en kısa sürede daha yeni videolarla buluşmak üzere. Ee, herhangi bir aklınıza takılan bir soru varsa videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.